Evet, dün Beşiktaş'tan sonra bugün de Fenerbahçe taraftarını hayal kırıklığına uğrattı. Hem de Kadıköy'de banko kazanır denilen maçta Konyaspor'a karşı Sarı Lacivertler 2-0 gibi net bir skorla yenildiler. Hatta hani şöyle baktığımızda hani takımı heyecanlandıracak gol pozisyonu bile yoktu. Evet, şimdi önce tabii bunu sormak lazım. Hep bunu anlatıyoruz yaptığımız yorumlarda. Baskılı oynayan takım, işte geçen Beşiktaş'ın da aynı şeyi söyledik. 77'ye 23'tü ama gol pozisyonu yoktu. Yine baktığımızda Fenerbahçe hani maç boyunca tabii ki topun hakimi, sahanın hakimiydi ki beklenen de oydu. Zaten Konyaspor'da ona izin vererek oynadı maçı ama hani baktığımızda da çok anormal kontrataklarla Konya gol bulmadı. Sonuçta <clears throat> özellikle ilk gol tabii tebrik etmek lazım. Son dönemde gördüğümüz en güzel gollerden bir tanesiydi. O yarım voleyi nefis bir hareketti yani. Öyle güzel tamamladı ki oyuncu. Hani kalecinin de yapacak hiçbir şey yoktu. Özellikle Altay gene ilk yarıda iyi bir top çıkardı. Ki ben biliyorsunuz hani Altay'ı da hani çok bayılmam ama birkaç haftadır özellikle Fenerbahçe'nin kazanma serisinde Altay'ın da büyük rolü olduğunu, özellikle Karagümrük maçındaki kurtardığı penaltıyla büyük rol olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi bugün <clears throat> peki niye olmadı? Önce ona bakalım. Şimdi genel olarak baktığımızda hani benim zaten futbol mantığım artık beni iyi kötü takip eden <laughs> seyircilerimiz biliyordur. Ben bir futbol takımını böyle ileri doğru giderken hani her taraftan hamle yapan, kanatlardan, ortadan, işte geriden de gelmeyle falan gibi düşünüyorum. Ama tabii ki genelde dünya futbolunda da bu. Dünya futbolunda da şu anda iki forvetin, iki kanat oyuncusunun forvet gibi ters ayaklı oynatılması, onların içeri girmesi, santrforun üzerine oynaması, iki bekten de devamlı çıkıp orta yapmasını beklemesi hem oyunu yavaşlatıyor. Çünkü şöyle düşünün. Fenerbahçe'de şimdi bekler kim? Gökhan'la Caner mükemmel, tamam. Geliyorlar, orta yapacaklar. Onlar gelene kadar yani adamın bek pozisyonundan orta yapacağı pozisyona gelmesi için normal kanat oyuncusundan aynı iki katı mesafe kat etmesi lazım. Düz mantıkla düşünürsek. O zaman ne oluyor? Defans yerleşiyor. Yani bu bir kere birinci şey bu işin kuralı. Sonra onlar yerlerini kaybediyorlar. Dikkat edin, Fenerbahçe'nin de yediği, özellikle geçen sene Beşiktaş'ın da yediği birçok golde Caner'le Gökhan'ın boşalttığı alanlardan rakipler pozisyon buluyor. Bugün de Gökhan'ın tarafından bindirdi adam. Caner de offside'ı bozdu, gol oldu. Neyse çok uzatmayacağım. Şimdi Fenerbahçe yani böyle mesela Beşiktaş'ı biliyorsunuz, yani takip eden varsa bu şeyi izleyenlerden 2 haftada 3 haftada yerden yere vuruyorum. Çünkü hiç beğenmiyorum Beşiktaş'ı. Hiçbir şeyini beğenmiyorum Beşiktaş'ın. Ama Fenerbahçe'de hani o kadar böyle aa işte Fener işte yenildi bak hadi ben şimdi Fener'de bir sallayayım falan diyeceğim bir durum yok. Fenerbahçe bana göre elindeki kadro içerisinde Erol Bulut daha ayakları yere basan ve kazanmak isteyen bir takımla bugün sahaya çıktı.
Hatta işte gol attı, işte el falan filan verilmedi. Ama işte şu çok önemli arkadaşlar. Bunu yani anlamanız lazım yani. Bunu işte kimse anlayamıyor. Ben onu görüyorum da işte kim anlayacak bunu, onu bilmiyorum işte. Şimdi bir, Türkiye'de zaten bir kere Fener, Beşiktaş, Galatasaray karşı bir kapanma olayı ve açılma olayı var. Yani kapanalım, açılalım. Şimdi sen kapanan bir takımı açmak için oyunu kanatlara yayman lazım. Yani çok basit bir şeyler anlatıyorum ben aslında ama hani bunları anlatmak zorunda olmak bile bana komik geliyor. Hatta bazen düşünüyorum ya diyorum bunlar diyorum doğru yapsa bana konuşacak konu da kalmayacak diyorum. Çünkü hani işin bir kere temel kuralı var. Temel kuralı yapılmıyor bir kere. Hani şimdi adam kanatlardan bindirse, sağdan soldan kanat oyuncuları gelse ben o zaman ne diyeceğim size? Bir şey diyemeyeceğim yani. Adam yapmış diyeceğim ama her mevkinin adamı yanlış oynadığı zaman, bana göre özellikle yanlış oynadığı zaman biz de iki kelime ediyoruz. Şimdi Valencia santrfor geldi, sağ kanada geçti. Nispeten tamam kanatta oynayabilecek özellikle ki doğru bana göre. Hani şu kadro içerisinde orada oynayabilecek adam Valencia. Onun yanında kim? Ferdi oynayabilir o mevkide. Bir kere birincisi o. Oradan gene iyi kötü bir şey yaptı ama sol taraf işlemiyor doğru dürüst. Benim gördüğüm kadarıyla işte <clears throat> bugün Thiam oynadı orada. Hiç var mıydı yok muydu belli değil zaten. Ama Samatta bir kere kesinlikle Fenerbahçe'nin santrforu değil. Yani bu Samatta'yı mesela hani kim beğenerek almış inanamıyorum yani. Hani hiçbir şekilde Samatta bu takımda oynayacak bir adam değil. Hem kısa kısa adamdan tek santrfor olmaz zaten. Ben bunu anlatamıyorum. Bunu da gören yok. Samatta'nın santrfor oynayan bir takım işi zor zaten. Onu hep söylüyoruz ama ben şöyle düşünmüşüm maç içerisinde. İşte Samatta ile başlar. Sonra Cisse girer. İşte Cisse girince biraz daha nispeten daha hani santrfor özellikle oyuncu olduğu için Cisse ile de sonuca gidilir falan dedim ama işte o mükemmel gol Fenerbahçe'nin oyun planlarını bozdu. Arkasından da işte Caner'in bozduğu offside'de. Hatta şey çok komik. Hakeme en çok itiraz eden Caner. Adam en sonunda diyor ki ya kardeşim sen bozdun offside'ı. Daha neyi anlatıyorsun? Neyi konuşuyorsun? Caner'in golünden sonra Fenerbahçe'de mantık olarak biraz kafa olarak da düştüler oyundan. Şimdi Fenerbahçe'nin mesela Beşiktaş'ı çok eleştiriyorum. Neden? Fenerbahçe, Beşiktaş'ın yani Sergen'in yaptığı her şey yanlış bana göre. Yani baştan aşağı işte hala hala Wellington'u falan savunuyor dün açıklamalarında. Artık yorum bile yapmak komik geliyor. Ama Fenerbahçe'de baktığın zaman çok fazla değişiklik yapacak bir durum yok. İşin kötü tarafı o. Yani Fenerbahçe'nin hani Erol Bulut'un elindeki kadro, ama şimdi Erol Bulut bu kadroyu kurduğu için onu eleştirebiliriz. Ama o kadroda çok fazla oynayamıyorsun işte. Hani bugün baktığında Ozan Tufan, Gustavo, önlerinde Pelkas. Güzel bir takım yani. Sağda Valencia. Orası güzel dördü. Sol açıkla santrfor yanlış. O da gol bulma zaten zorluyor. Şimdi hani burada belki şu olabilir. O Ademi çocuk sağlam adam. Belki o girer. İşte sola bir alternatif üretebilirler mi? Falan. Bir şeyler yapılabilir Fenerbahçe'de ama hani Fenerbahçe'nin durumu Beşiktaş kadar nasıl diyeyim yani ters değil. O yüzden Fenerbahçe işi daha zor. Çünkü Beşiktaş iyi kötü Sergen Yalçın en sonunda bir yerlerde bir şeyler düzeltecek belki ama şimdi şeyde çok oynayamıyorsun takımda. Oynayacağın bir takım yok. İşte Sosa girecek. Hep bir de 35, 36, 37 Gökhan, işte Cisse, Sosa hep çok yüksek yaş grupları. Bunlar böyle uzun vadeli olaylarda işleri de zor. O yüzden Fenerbahçe hani böyle Erol Bulut böyle disiplinli bir takım. Hep götürecek yani ama ben hani bilmiyorum tabii, yanılırsak da biz de bir yanılmış olalım. Her dediğimizde çıkacak diye bir kural yok ama hani ben Fenerbahçe'nin pek bir şampiyonluk şansı olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Hep söylüyorum, ben Galatasaray'ı beğeniyorum. Alanya iyi. İşte bunlar yine ligi zorlayacaklar. Fener sonuna kadar zaten götürüyor, onda şüphe yok. Yani Fenerbahçe hep bir şeylerin içinde olacak. O 2, 3, 4, o 2 oralarda olacak. <clears throat> İşte Başakşehir bir çıkış yakaladı. Zaten her zaman istikrarlı ve yani bakın futbolun zaten hani iyi kötü zaten gelen yorumlarda da görüyoruz yani. Hani doğru adamı doğru yerde kullan. İki kanadı aç, oyunu aç. İşte ortayı yap, şut çek. Bunları yapacaksın yani. Bunları yapmayıp ondan sonra biz çok koştuk. 110 koştuk, 106 koştuk, 113 koştuk. Koştun da ne oldu? Kaleye şutun yok yani hani sırası geldiğinde. Anlatabiliyor muyum? Koşmak tamam, güzel bir şey, koşalım ama kaleye de şut atacağız yani. Hani bir gol pozisyonu da bulacağız. O yüzden Fenerbahçe'nin hani çok büyük çok transfer yapıldı, şu oldu bu oldu ama hani böyle oyunu çevirecek, o işte ayağına top yakışan. Mesela işte Fenerbahçe'de bir Ljajic yok. Yani hani baktığımızda. Hani Pelkas böyle gizli forvet gibi ama yumuşak ayaklı adamı geçip edecek bir adam değil. O yüzden diyorum ya ben böyle hani Beşiktaş'ı niye çok eleştiriyorum? Hani hiçbirini doğru kullanamadığı için eleştiriyorum. Ama Fenerbahçe'de mesela şimdi Erol Bulut'u çok fazla eleştiremiyorum yani. Dediğim gibi bir Samatta'yı oynatmam. Yani ben oynatmam. Birkaç hafta sonra da oynamayacaktır zaten. Ona da adım gibi eminim yani. O yüzden ben şimdi Samatta'yı da niye oynattın diye adamı da çok eleştiremem yani. Sonuçta bir santrfor almış oraya koymuş. Adam santrfor koyacak ama Fenerbahçe'nin adamı o değil. O çok net ortada yani. Hani burada benim görüşüm, ben o zaman Ademi ile başlarım yani. Ademi arkasından Cisse, belki Cisse sonra Ademi, Samatta ikinci adam olarak oyuna girebilir. Hani bunları yapılabilir. O yüzden hani çok fazla Erol Bulut'a sallayamayız. İşte stoperler belli seviyede, belli kalitede. Serdar Aziz oynar, öbürü oynar. Yani adlarını bile doğru düzgün adamların bilmiyorum yani. Hani <laughs> hayatında duymadığım adamlar alınmış. Belli seviyede adamlar yani. Hani o yüzden o girmiş bu girmiş çok fazla sallamam ama bir hani Serdar Aziz de benim için bu Fenerbahçe'de takımı taşıyacak seviyede bir oyuncu. Çünkü Serdar Aziz'in Bursa'dan çıktığı bir önceki seneyi hatırlayın. Neredeyse Bursa Ligi'nin en çok gol yiyen takımıydı. O hemen hemen de o geri dörtlüyü de bir ara Fenerbahçe almıştı. Kaleciyi, sağ beki, işte Serdar Aziz'i falan toplamıştı Fenerbahçe. Ondan sonra diyorlar ki niye gol yiyoruz?
Bunları bulabilirsiniz. Siz benden daha meraklısınız bu işlere. Gidin Bursa'nın o kadrosunun bakın kaç gol yediğine. Şenol Güneş'i hani herkes öve öve bitiremiyor da 7. falan oldu o takım. Ve anormal gol yedi. Yani sonuç olarak Fenerbahçe'nin kalabalık kadrosu çok kaliteli değil. Yani benim buradan söyleyeceğim şey o. İşin ana fikri o. O yüzden çok kaliteli olmayan kadroda işte rüzgar arkana alırsan gol olsaydı bugün o Pelkas'ın golü olsaydı maçı kazanacaktı. Hani Konya'da piyangoyu buldu bugün. İşte beraberliğe gelmiş. İşte dediğim gibi stoperin attığı inanılmaz güzel bir vole ceza sahasının dışından neredeyse. Hani olacak bir gol değil ama oldu. Çok güzel. Tebrikler. İkinci golde işte Caner offside'ı bozdu. Adam ağır gidecek hali yok. Tam Gökhan'la beraber vurdular. O vuruşta işte kaleciyi de zaten yanılttı. Onda çok yapabileceği bir şey yok. Yani bugün Konya için eğrisi doğrusuna denk geldi. Fenerbahçe'de disiplinli oyununu çok kaliteli olmayan oyuncularıyla zafere taşıyamadı. İşin bana göre ana fikri bu. Sonuçta Fenerbahçe içeride bu tip şeyler yaşayacak. Dediğim gibi çok süratli ve dikine giden oyuncuları olmadığı için oyunu bu tip oyuncularla kanatlara yayabildiği zaman daha iyi olabilir ama genel olarak baktığımızda hani benim bütün Fenerbahçeli arkadaşlarım o sene bu sene şampiyonuz, şuyuz buyuz diye konuşuyorlar. Bu araları sohbetimizde de konuşuluyor. Hani olursa da şaşırmam. Çünkü diğerleri de çok iyi değil. Yani baktığımızda şimdi Galatasaray diyoruz da Galatasaray'ın da Muslera'sız Galatasaray o da çok hani böyle güven vermiyor. Anadolu takımları da harika gidip sonunu getiremiyorlar. O yüzden hani şu anda Fenerbahçe'de kesin olmaz diye de bir iddiam yok. Onu söyleyeyim ama hani Fenerbahçelerin çok beğendiği bir Fenerbahçe'de yok benim gördüğüm. Birkaç hafta izliyorum. Maçlar hep böyle işte zorlama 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 gidiyor işte. Hani o rakip 10 kişi kalıyor, gol geliyor. İşte adam penaltı kaçırıyor, şu oluyor, bu oluyor falan filan. O yüzden Fener'in de işi çok kolay değil. Bakalım işte bu hafta bugün orta sınıf bir kadronun yol kazası diyelim. Ya önümüzdeki haftalarda da neler olacağını yine konuşuruz.